Hocam selamünaleyküm. Hayırlı programlarınız olsun. Alkol alıyorum. Duanızı bekliyorum. Abdestim bozuluyor mu? Namazlarımı kılsam olur mu? Demiş. Alkol aldıktan sonra çok özür diliyorum demiş hocam.
Şimdi alkollü iken bir insanın namaz kılmasına müsaade edilmiyor. La takrabu salate ve entum sükara. Çünkü alkollü bir insanın namaz esnasında ne konuşacağı, ne okuyacağı belli olmadığından dolayı Allah yanaşmayın diyor. Yani Rabbim içkiyi, şarabı haram kılmıştır. Haram kıldığından dolayı bir insan içkiden uzak durması lazım. Ama hocam ben alıştım. Evet, günahını da biliyorum. Haram olduğunu biliyorum. İçme durumundayım. İçiyorum derse insan, yapma derim kardeşim. Bu hoş değil. Allah'ın sana vermiş olduğu sonsuz nimet olan aklını bu şekilde giderme ya. Hoş değil. Ama her şeye rağmen hocam desen de bu durumdayım dersen, o zaman diyorum ki sana, alkolün tesiri geçtikten sonra namazlarını kılmakta kesinlikle kılman gerekiyor. Yani namazlarını kıl. Ama alkollüyken kılman doğru olmaz. Ona müsaade yok. Alkolün tesiri geçtikten sonra kendini bildiğin hal zaman kılmalısın. Ama tabii ne olur? Ondan uzak dur ya. Şu aklı, şu beyni, şu güzelliği sana sonsuz ikram eden Allah Celle Celaluhu'na karşı ne olur? Laf dinle ya.